Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, bu sefer başka bir telefondayım, evet. Ee, beni sesimden tanıyan tanır belki. Biraz sesini kısacağım çünkü çok ses var. Evet, tamam. Bu kadar olur. Sen niye gülüyorsun lan? Tamam, bravo, aldık. Evet, şunu kupalardaki eşyaları alalım. Aç. A karakter kim kim geliyor? Aksesuar, o da güzel. Açalım. Altı, tamam, buna bir şey çıkmayacak. Falan. El Primo yerine şey alacağım. Yok, bunu değil. Aa, biz bunu yeni almıştık. Ben bunu unutmuşum. Gidelim. Şurada. Benim karakterim. Benim karakterim bu abi ya. Hepsi full. Oynayalım hemen. Biraz oyun oynayacağım. Kupa kasmak için. Ben kupa kasmak için genelde oyun oynuyorum. Böyle ben hiç uğraşmıyorum öyle. O yetmiş. Bir daha oynayalım. on saniye bekleyeceğim. Ee, evet. Ve ne oldu? Kaç geldi? Tamam, çıkalım. Yuh, orada bu kadar oldu. Şuna birikmiş, hemen alalım. Alalım hepsini, alalım. Alalım, alalım. Ama beş tane bedava. Beleş. Açalım hemen. La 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 la. Burada beni tanımadıysanız Ero beş yüz elli altı kullanıcısının yani gerçek sahibi benim. Evet. Ve onun da ismini yakın sürede değiştireceğim. Herhalde. Aa, Rezi Baldi vardı ya. O. Aldık, tamam. Oo, popcorn. Bunu şeyden alacağım çünkü ondan daha fazla. Ve şuna aslında var yedi tane mega kutu ama Oo, Jess çok güzelmiş. Bundan alabiliyorum. Canım sıkıldı. Ama bitirmişiz. Maşallah. Evet. Abi şunun ne kadar kasıldığına bakın ya. Ben onu neredeyse bayağı bir kastım. Yuh, on altı çıktı. Tam bir daha oynayalım yirmi beş el. Abi ben oyunu değiştirmeyi unuttum ya. Çift hesaplaşma açacaktım. Hani yerine bir de eksi yiyormuşum abi. Çıldır. Bakalım kaç? elli bir. Güzel. Duo. Duo bu arada çift demek. Ee, bir saat oynuyor. Bakalım kaç kupa kazanmışız. Evet. Eksi yemişim. Evet. Canım bir de eksi yiyormuşum. Bir daha eksi yiyormuşum. Bir de çıldırırım abi. Hmm, ne kadar almışım? Beş el oynayalım. Abi düzgün oynamamız lazım. Yani kötü değil. Tamam abi. Güzel bak. Bak sadece bir tane sorun var. Abi zor yani. Bak bir tane karakteri full yapsan aslında var ya. Komple full olur. Basalım biraz. Bunu ben basabildiklerime Rico'ya mesela basalım. Surge abi Surge. Abi en iyisi şu anda bu. My dear Parallel. Nasıl lan? Şey zaten oyuna bak.
beş el oynayacağım, hadi bakalım. beş el oynuyoruz. Kaç kaç kupa? Yani, yani en azından düşük değil. Surge'le oynasam. Surge'le bir ortayı ortadan geçeriz biz. yirmi beş el oynayacağım. yirmi beş el bence güzel ya. Oo, bayağı iyi şu anda. Bakalım kaç kupa? Kaç kupa aldık? Kaç? yüz yedi kupa. Bir daha oynayacağım o yüzden. Yüzün üstüne geçerse bir daha oynuyorum. Öyle. Evet. Geliyor. Geldi. Geldi. Şimdi. Şimdi. Kaç? yüz on iki. O yüzden bir daha. yüz yirmiye kadar böyle yüz. Böyle ondan sonra en yüksek bu oluyormuş bir de. otuz beş falan oluyormuş. Evet. Bakıyoruz. Kaç kupa? yüz on beş. O yüzden bir daha. yirmi oldu ya bence. yirmi oldu. dokuzdu yirmi olacak herhalde. Rank. Bakıyoruz. Baktım. Evet, yirmi olduk. Çıkıyorum. Çok oynamışım ben. Kutuyu açtım yaşlı olsun. Aslında biraz Gale'la oynayacağım. Gale. Sonra bu beş yüz beş bin elli. O yazmaya söyleyemedim. O bana ne? Oo. Ben bunu alırım abi. Ben bunu alırım abi. Let's play diyor. El Primo'nun da iyisini seçip alalım. Abi bana derseniz en iyisi kralım abi. Yani budur abi yani. Ses çok güzel değil mi?
<laughs> Çok komik. Ee, bu arada on beş dakika üstü yapamayacağım. Videoları söyleyeyim. Bu benim ikinci kanalım gibi. Ve evet on oldu. Şimdi on üç, on beş falan. We Of. on iki, on dört. Oynayalım abi. Güzel gidiyorum. Güzel. Kaç dakika olmuş lan? dokuz dakika elli üç saniye. Kaç? Kaç kupa? doksan yani. Sen şu olsana ya. Oha. O neydi lan? Birazcık da bunu oynayalım ve o bombandırma, bombardırma, bombardıman, bombardıman ustası geldi. Söyleyemiyorum ya. Tamam. Şimdi Dede Mike'ı alalım, bir coşturalım Dede Mike'ı. Hemen geç. Bana göre en iyisi bu. Bana göre en iyisi bu. Oha. İyi de dokuz saniye bekleyelim. Hemen açılsın. Tık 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 tık. Ve dokuz. Oo, güzel başlangıç. yüz on sekiz. Bir daha. Ee, lay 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 lay. Ee, evet. Kaç kupa? Oh, on üç. Bir daha oynayalım. Bak ben ne derim ama bu Dede Mike çok güzel. Basarsa iyi basıyor. Oo. Oh, ne oldu lan? Ne, ne dedi ben de anlamadım. Tamam, eve gidiyoruz. Çok mu oynadım lan? Oğlum iki. Oğlum ben en son neredeydim? Ne oldu? Ya reklam mı girdi ya? Dur dur. Geldim abi ya Allah'ım. Reklam veriyor ya. Durduk yere.
Alalım şunu. Hadi Mike gel bir ben seni bir fulleyeyim. Niye burada kaldım be? Bir daha oyna yirmi beş el. yirmi beş el oyna bir. O zaman El Primo ile bir oynayalım. Bakayım. Oo on sekiz on sekiz oynayalım oynayalım boş ver. Hadi düşürüyorum, seksen üstü olsun bu sefer. Çünkü geçtikçe daha çok şey oluyor. seksen üstü. Evet. doksan iki, o yüzden oynuyoruz. yirmi rütbe rank oldu. Düt düt düt. Düt düt. Çıkalım abi artık. Yuh ya abi. Her çıktığımda ben böyle kutu mu görmek zorundayım ya? Şuna bak. Şimdi of. Wow. Ben seninle bir otuz iki el oynayayım bakayım. Abi otuz iki rütbe ya. otuz beş yapabilir miyim? Hadi deneyeceğim lan. Abi çok uzun olacak ya. Daha Allah beni kahretmesin. Son bir kez Surge'le oynayacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Evet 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 evet. Bu arada hala kanala abone olun. İkinci kanalıma. Yani şu anki izlediğiniz kanalıma. Oo, güzel güzel. Yani diğer şey de yani, yani kapanış konuşması yapayım iki dakika. Hemen boyu alabiliriz ileride. Bakın gördüğünüz gibi. Yani sonraki videoları izleyin. Yarın falan atabilirim. Görüşmek üzere. Bay bay.